Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula'ya yeni gelen ZPli AKS'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Bu ilk AKS deneyimim olacak. Şöyle bir hediyelere bakalım. HPX full seri. Yani açıkçası güzel hediyeler var. Burada benim hoşuma giden 1 milyon ZP, Vendetta B ve Kar 98. Şöyle bir ilk çevirmeye başlayalım. Arkadaşlar bu serinin devamı için like atıp yorumlarda belirtebilirsiniz. İlkinden yanmazsın değil mi ya? Şöyle ikinciye. Bu arada arkadaşlar bir önceki ZPli AKS gibi bunda da günlük 10 defa çevirme hakkımız var. Vendetta G geldi. Şöyle devam edelim. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. 10.000 XP. İyi seviye atlamadık daha. Arkadaşlar bu benim yan hesabım. Az önce bunda şöyle günlük hediyelerim, seviye hediyelerimiz de geldi. Az önce bunda 150.000 ZP çıkarttım. Hemen bir video çekmeden önce. O yüzden bu hesapla videoya devam etmek istedim. Bir daha Vendetta G geldi. Abi bugün Vendetta G günü herhalde bu hesapta. Şöyle 10.000 XP daha, bunu da aldım. Şöyle çevirmeye devam ediyoruz. 21 seviye olduk bu arada. Destek kasası, geç bunu. Şu 1 milyon ZP'de gözüm abi. Hani 1 milyon ZP. Çıkmaz ki 5 tane karakter. Yok abi bunlar da iyi değil. Ben şu transform şunla şu olabilir. Şans arttırıcı. Fena değil. Şöyle tekrar bir çevirdim abi. Evet yandı. Fena değil bu. Şöyle bir daha çevirdim. MPX full seri kabus. Güzel. MPX'imize zaten transform vardı ama olsun, transform desenimiz vardı. 2019 yandı yine. Bu ürünü daha fazla satın alamazsın diyor. Arkadaşlar çok ses varsa kusura bakmayın, evde kardeşlerim var, küçük kardeşlerim. Şu altın desteden başlayalım. Bir efsanemiz var. Boru 12 alev değiştirici. Bir daha açtım. Bundan bir şey gelmedi. M4A1 destesini açtım. Yuh Zula. Çüş yani.
<laughs> Öyle bir şans olamaz yani. Şöyle MPX'in full seri kabusu. Bu full kabus arkadaşlar. Evet. Full kabus. Şöyle platin nişancıyı açtım. Bir efsane var bari. Bir efsane var. Bundan da baş geldi. Evet, Zurna'nın zırt dediği yere. Ben şu M4A1 efsaneden başlamak istiyorum. Hadi bir güzel desen. Galatasaray desen. En sevdiğim desen Galatasaray desen arkadaşlar bu oyunda. Korku desen. Fena değil. Ve geldik Zurna'nın zırt dediği yere. Açtım. Hadi güzel bir şey. Hadi. Geçiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar kısa bir molanın ardından tekrar devam ediyorum. AK-47 Vendetta da gelmişti. Güzel. Annemin işte akılsızlığı, kusura bakmayın. 2 adet 20'lik materyal. Bir daha açtım. Yüzlü materyal. Bir daha açtım. 4000 XP ve seviye 22 oldu. MPT 76 verdi. Şöyle göstereyim hesabımızı. Hesap boş bir şekilde arkadaşlar. Boş yani, yeni açtık hesabı. Şöyle Galatasaray takalım. Ön eklenti. Şöyle bir AWP'miz var. Şöyle devam edelim. Şöyle bir M4 var. Leon 1'e. Dürbünümüz var. Şöyle 20'liklerimizi açtık. Bakalım bir artı basabilir miyiz? M4 abi artı 4 yapalım. Evet, geçti. Bu serinin devamı için tekrar söylüyorum arkadaşlar. Like atıp yorumlarda serinin devamı için yorum yapabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.